Herkese merhaba arkadaşlar, ben Reyhan. Bugün sizlerle bayrama özel ultra paket açılış videosu çekeceğiz. Aynı şekilde Berkan da kendi hesabından ultra paket açılış videosu çekecek. Aramızda bir iddia koyduk ve en çok beğeni alan iddiayı kazanacak. Bu yüzden abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Lafı daha fazla uzatmadan ultra paket açmaya başlayalım. Pek bir şey, çok fazla şey çıkacak. Taş çıkacağını hiç zannetmiyorum. Evet, boş çıktı. Yani boş çıktı derken artı 10, artı 8 çıkmadı. Evet, büyük şefe yükseltme geldi. Evet, bir tane daha açıyoruz. Artı 10 hız geldi ama biraz boş bir karaktere geldi. Hüküm Lord'u birazdan galiba yükselecek. Yeni bir karakterimiz açıldı, Hüküm Lord'u. Bu kadar ultra paket açabiliyoruz. Sadece 3 tane açmak için taşımız vardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Like atarsanız çok sevinirim. İyi günler, hoşça kalın.